Evet, görüyorsunuz.
Bekle abi.
Evet. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Nefes alabiliyorsun. Hiçbir şey olmuyor. Evet. Evet. Görüyorsunuz. Bilgi Ajans'ta her şey deneyli. Buyurun. Nasıl?
Muhteşem.
Gördüğünüz gibi denememiz.
Süper.
Evet.
Ay bulutların içinde gibiyiz.
Evet, görüyorsunuz şu anda. Tekrar kaybolalım. Kaybolduk mu?
Oo, kayboldum.
Kayboldunuz.
Evet. Kaybolalım. Evet. Deniyoruz. Evet. Sağlık açısından hiçbir zarar yok. Tüm gençleri bekliyoruz. Evet. Kızlarımın biri daha oynasın burada, sarışın. Evet.
Geçeyim mi?
Evet.
Haydi bakalım, seni bekliyoruz.
Evet. Evet, sen de yat. Evet, kaybol. Kaybolduk, evet. Evet, kızımız da kaybolsun. Hareket. Yat bakalım, kaybol, kaybol. Evet, kalk. Kalk. Evet.
Muhteşem.
Sağla, evet, sağla.
Süper. Çok başarılı.
Muhteşem.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Başarılı bir deney. Sağ olun, var olun.